Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Game Dev Tycoon oynayacağız. Evet. Şimdi oyunumuzu açtık. Burada böyle bir ekran geliyor ilk açtığınızda. Tıklayalım. Burada bize bilgi veriyor ne yapacağımızla ilgili. Şu an 35 yıl, şu anki zaman 35 yıl öncesindeyiz. Okey diyorum. Okey. Evet, firma adı tabii ki yani şuraya MERENINAN Studio Player'da Merenina yapalım. Evet. Şöyle. Bence bu güzel. Evet. Kırmızı tişörtlü olsun. Evet, devam et diyorum. Aa. Evet, başarı açıldı diyor. Şimdi bakalım. Zaten tek şeyimiz yeni oyun geliştirmek şu an. Şurada yeni oyun geliştirelim. Evet. Oyunumuzun ilk başta bir konu seçelim. Konumuz ne olsun? Konumuz bilim kurgu olsun. Bilim kurguya bir bilim kurgu bence macera oyunu olur. Platformda tabii ki PC. 50.000 lira, ay 5.000 lira veriyoruz. Şurada oyunumuzun adı ne olsun? <laughs> Şuraya bilimci Memo yapalım oyunu. <laughs> Birinci Memo yaptım. İleri. Şimdi zaten benim ilk oyunum. Tam bilmiyorum. Hem metin tabanlı mı olsun, 2D grafikler mi olsun? Tabii ki 2D grafikler olacak. Geliştirmeyi başlat diyelim. Şimdi kardeş biraz teknoloji at bana. Biraz tasarım da at. Tamam diyorum. Evet. Şimdi bu arada hiç bilmiyorum neredeyse oyunu. Hani ne olacağını. Burada bence bilim kurguda oynanış önemlidir. Hikaye görevler yani bence ortalarda tutabiliriz. Motor ne olduğunu bilmiyorum. Bunu en alta çektim. Yani sonuçta ilk oyun. Tamam dedim. Şu an oynanışı yapıyor. Evet.
Haydi kardeş geç. Heh. Hata bulma, hata bulma, hataları düzelt. Heh. Şimdi diyaloglar bence bilim kurguda hiç önemli değil. Bölüm tasarımı yani ortalarda çekelim. Yapay zekayı fullleyelim bence. Şöyle %80 yapay zeka full. Hadi bakalım. İnşallah batmayız. <laughs> Yani zaten garajda mı başlıyoruz? Nerede başlıyoruz bilmiyorum işe, baksanıza ya. Tam diyelim. Evet, tamam. Hiç okumuyorum bu. <laughs> Ses önemli. Evet, bunlar kalsın. Sesi bence bilim kurguda şöyle bir ortalarda tutalım. Grafik güzel olsun. Dünya tasarımı da %80'lerde olsun. Böyle güzel bence. Dünya tasarımı biraz daha kısayım. Tamam dedim. <laughs> Evet, şu an 42.000 param kaldı. Evet. Hayır, şu an bitirmeyeceğim kardeş. Bitirmeyeceğim. Konuşup durma ya. Heh. Şimdi hataları temizlesin. Temizle hataları. Evet, hatalar gitti. Bitir dedim. Evet, oyun bitiyor şu an. Oyunun gelişimi artık tamamlandı diyor. Tamam diyelim. Evet. Motora gördüğünüz gibi hiç basmadım zaten. <laughs> Motorun ne olduğunu bilmiyorum şimdi. Buranı yavaş yavaş öğreneceğiz ya. Yani oyunu yayınla dedim. Hadi bakalım. Aa, aa, hiç bilmeden güzel bir oyun yaptın diyor. Tamam diyelim. Bakalım. Şu an hiç hayran yok bu arada. Sıfır hayran. Hiç oyun yapmadım ki. <laughs> Tamam dedim. Oo. Ya 5 puan ne ya? Kısa kalmış ne demek? İlk oyunum bu benim. Büyük beklentiniz olmasın. <laughs> Bari 4 gelmesin. Heh, tamam. 5. Güzel. Kapalı. Bakalım ne kadar satacak ya. Bizi bir yani batırmasın da. <laughs> Yani o kadar oyuna uğraştık kardeş. Batırma bizi ya. Bakalım ne kadar satacak. <laughs> Evet, ilk haftadan 2.500 sattım. Tamam, oh. <laughs> Tamam ya, kurtardık kurtardık. Sıkıntı yok şu an. 45.000 param oldu bile.
Hem burada neler var? Oyun geçmişi, araştırma. Araştırma ne? Ay dur, oyun raporu oluşturalım bir dakika. Bilimci Memo, sadece bir oyunumuz var zaten. Seç diyelim. Bakalım. Araştırmamızı yapalım şu an. Evet, oyun raporu. Bilimci Memo için yaptığınız yayın öncesi analizi tamamlandı ve şu sonuçları aldı. Bilim kurgu ve macera bir harika kombinasyon. Tamam, güzel tutturmuşuz. Tamam, her şeyi tutturmuşum. Motoru da en alta çekmiştim ben. Ya öf. <laughs> Haydi geç kardeşim, geç. Heh. Şimdi bence araştırma bir bakalım. Oyunu öğrenelim biraz ya. Yani zaten batmadık şu an. Bilimci Memo bayağı para getirdi bize. <laughs> Evet. Yeni konu araştıralım. Bence gizemle ilgili bir oyun yapalım mı? Gizemle ne gider bilmiyorum ki. Hastane ile ilgili bir simülasyon yapacağım ya. Özel oyun motoru da yok, bize gitmez. <laughs> Evet. Ya çabuk doldur, bu ne ya? <gasps> Aa, 2 hayranım var. Aa yok. 46 hayran, 47 hayran. Her hafta bir hayran artıyor. Evet, hastane konusunu araştırdık. Şimdi benim hemen bir yeni oyun yapmam lazım. İlk başta konu seçelim. Konu hastane olacak. Tür simülasyon olacak. Platformda PC olacak tabii ki. Evet, oyunumuzun adı ne olsun ya? Şu an karar veremedim. Doktorlar Diyarı. Evet. <laughs> Doktorlar yazamadım. Doktorlar Diyarı. Evet. Hastane simülasyon PC. Okey. İleri. 2D grafikler olsun tabii ki. Evet. İnşallah bu oyunda bizi batırmaz. Ne olur ya. Şimdi ben hiç bilmiyorum ne yapacağım hastane simülasyonda. Ben motoru birazcık arttırmak istiyorum. Oynanışı en üste çekiyorum. Hikaye görevler bence hastane simülasyonda hiç önemli değil. Tamam dedim. Aa, bilimci Memo pazardan çekilmiş. 50.000 dolar kazandırmış bize. İyi kazandırmış yine be. İlk oyun yani. <laughs> 47 de hayran kazandırmış yani.
Ya biz de aylık 8000 harcıyoruz ya. Bölüm tasarımı bence güzel olması lazım. Şöyle bir %80 gibi yapalım. Yapay zekayı fullleyelim. Diyaloglar hiç önemli değil bence. Tamam diyelim. Evet. Yakın zamanda yapılan... Aa, Commodore 64 geliyor. <laughs> Tamam. Commodore 64'e bir oyun yaparız biz. <laughs> Şimdi diyor ki Commodore 64 PC'den çok daha fazla satıyor diyor. Oo, bir 10 yıl sonra göreceğiz. <laughs> Dünya tasarımı bence %80'ler. Grafik güzel olsun. Ses bence yani böyle hastane oyununda çok önemli değil. Dibe çektim. Hadi bakalım. 32.000 param kaldı ya. Batırma bizi oyun, batırma. Hadi hataları temizle. Hemen yayınlayacağım. Temizledin mi? Tamam, bitirdim. Teknolojiye bir tane daha verdi en son. Evet. Aa, ikisinde de rekor kırdım ya. Teknolojide de tasarımda da rekor kırdım. Evet. Evet, teknolojide ve tasarımda rekor kırmayı başardım. Oyunu yayınla diyorum. Yayınladım. Yayınladım. Ne olur 10 verin, 10. Oo! 8, bayıldım. <laughs> Biz direkt diğer ofise geçeceğiz herhalde. Potansiyel gösteriyor ne ya? Adam 8 veriyor, sen 6 veriyorsun. Neyse, bu da güzel, 8 verdi. Evet, 8. Günlerce oynamış. Teşekkür kardeş. <laughs> Kapalı. Evet, şimdi ben bu oyunda büyük ihtimal direkt hayvan gibi para kazanacağım. Bakayım. Yo, o kadar da kazanmadım be ya. Ya o kadar puan verdiniz, biraz yükleyin ya. Evet. 40.000 param oldu. Oyun raporunu oluşturalım bir. Doktorlar diyarına oluşturdum. Evet. 10.000'in üzerinde satmış. Firma satış rekoru kırıldı. MERENINAN Studio firması. <laughs> Sanki çok büyük de baksana, burada iş yapıyoruz ya. Bura nere ya? <laughs> Ben bir şunu bir ayarlar full screen'e çekebilir miyim acaba? Heh, tam ekrana değiştir. Oh ya. Az önce çok kötüydü.
Hastane ve simülasyon harika bir kombinasyon. Bölüm tasarımı bu oyun tipi için oldukça önemli gibi görünüyor. Tamam. Yine yakalamışız. Gerçekten bilmiyordum bu arada. Tamam diyelim. Evet. Bu arada 100.000 parayı geçtik ya. Burada oyun geçmişi araştırma. Bir şeyler araştıralım. Oyun motoru yapalım mı? Yapamıyoruz. <gasps> 50 araştırma puanı istiyor ya. Yok, ben yeni oyun geliştireceğim. Konumuz moda mı olsun, yaşam mı? Moda olsun. Tür moda ne olur ki? Moda rol yapma olur yani. <laughs> Ben çok zenginim, böyle Rolex saatim var falan, rol yapıyorsun işte. Hadi platform ne olsun? Hadi bir Commodore 64 seçelim ya. Biraz fazla para gidecek ama. <laughs> Şuraya ne yazalım? Oyunumuzun adı ne olsun? Ben zenginim olsun. Evet. İyi ki oyun şirketim yok. <laughs> Ya. Neyse. İleri 2D grafikler. Bas 2D grafikleri. Geliştirmeyi başlat. Hadi bakalım. Ya niye hata yapıyorsun hemen? Direkt hata yaptı ya. Bu sefer biraz sanki canım bir bakmak istedi ya. Güzel bir... Neyse boş ver, ben yine kendim yapacağım. Oynanış bence rol yapmada hiç önemli değil. Çek. Hikaye ve görevler ya kalsın burada. Motorda bilmiyorum, hiç bilmiyorum ama motoru çektim en full'e. Hadi hikaye ve görevleri de çekeyim. Oynanış. Haydi oynanışta %50 olsun bari. Aa, Ninvento ne ya? Ha, Nintendo. <laughs> Ninvento yazmışlar. <laughs> Telif yememek için. <laughs> Oyun raflardan kaldırdı. 122.000 dolar kazandırmış. Kaldırırsın bir zahmet. Play Store mu? Neyse artık. Microsoft Store mu? <laughs> Steam mi? Hadi hataları temizle de. Bu kim be? <laughs> Merhaba Merena. Bizler Game Dev Tycoon'un yaratıcılarıyız ve sana bu oyunu satın aldı. Bize destek olduğun için teşekkür ederim. Tamam kardeş. Bizim ilk oyun bu oyundan keyif alman bize oldukça çok şey ifade ediyor diyor. Neyse. Cidden harikasın. <laughs> Evet. Ben zenginim. Şimdi bölüm tasarımı bence zenginim olduğu için yapay zekayı da fulle, diyaloglar hiç... Diyaloglar önemli ya. Yarısına çek. Yarısı. Heh, tamam. Evet, şu hataları düzelt. Düzelt hataları, düzelt, düzelt. <laughs> Evet. Hataları düzelsin. Hemen bitireceğim oyunu. Evet. Ben zenginim. Grafikler çok önemli. Dünya tasarımı aşırı önemli. Ses bence hiç önemli değil. 2D grafikler, temel ses. Temel sesleri çıkarıyorum ya. Ses önemli değil ki. Tamam. Evet, haberler. Carolina Richards ne ya? <laughs> Bir sonraki oyununuz için çalışmamı şimdiden bu konuda röportaj yapmayı çok isterim. Zamanım vardı ya. Tabii ki. <laughs> Zaman ayırdığınız için teşekkürler. Tamam. O be. Yerel yaşında oyun sektöründe mükemmel yapma için iki oyun yayınladı ve sonraki üzerinde çalışıyor. Bir röportajda tamam ya, röportajla ilgili konuşuyor. Evet, tamam diyelim. Ya ben buradan gitmek istiyorum. Garaj ya burası. Garajda oyun mu yapılır? Bilgisayara bak. <laughs> Evet, hataları düzelsin. Hemen onu yayınlayacağım. Tamam, düzeltti. Bitirdim. Bitirdim. Hiçbir rekor kıramadık ya. <laughs> Hiçbir rekor gelmedi. Evet. Oyunu yayınla. Yayınla dedim. Hani yayınlamıştın ya? Heh. Evet. İncelemeler geldi. Heh, battık. Battık. <laughs> O 3 verdi ya. 4. P. <laughs> P. Harika bir kombinasyon. Tamam. Neden o zaman 4 veriyorsun harika kombinasyonda? Aa, Nintendo satışa sunulmuş. Biz ona bir şey yapalım, bir oyun. Evet, ben zenginim oyunu yüzünden battık. Gördüğünüz. Yo, batmamışız. Yine batmadık. Evet, kurtardık. Ben şey yapacağım ya. Oyun motoru yapacağım. Araştır.
Kilidi şimdi açılmıştır. Mevcut sözleşmeleri görmek için bu mesajı kapat. Tamam, kapattım işte ya. Ne diyor? Oyun geçmişi. Ya sen araştır bunu. Oyun geçmişi ne ya? He. Burada ben zenginim. 3.75, evet, gördüğünüz gibi en kötü puan alan. <laughs> Doktorlar Diyarı çok iyiydi be ya. Haydi hala araştırıyor. Bir bitiremedi ya. Bitirir misin yahu? Bitir bitir. Heh, evet. Yeni oyun motoru. Herhangi bir yere tıkla. Oyun motoru yarat. Evet. 2D grafikler V2 ekleyeyim mi ya? Oyunu kaydet ekleyeceğim. Hepsini ekledim. Bütün paramı veriyorum ya. Bütün paramı verdim, evet. Çok kötü oldu benim için. <laughs> Şimdi ne yazalım? Oyun motorumuz ne olsun? Oyun motoru adı ne olsun? Mereninan Motor V 0.1 beta. Ya da alfa mı yapsam ya? Neyse. Mereninan Motor V 0.1 beta. Evet, oluşturdum. Bütün paramı oyun motoruna verdim ya. Oyunlar içinde tamam. Haydi. Yap ne olur. Araştırma puanım bu arada hepsini oyun motoruna verdim. Ben zenginim, pazardan çekilmiş. Zaten hiçbir şey beklentim yoktu ondan. Az da para kazandırmış. Şu an batıyoruz. 27.000 paramız kaldı. Haydi çabuk bitir de bir oyun yapmam lazım kardeş. Çabuk. Çabuk ne olur. Hadi hadi ne olur ne olur. Kalan 7, haydi kalan 5, kalan 3, kalan 0, okey. Mereninan Motor V 0.1 beta. <laughs> Evet, hemen bir oyun yapmam lazım. Yeni oyun geliştir dedim. Diyebildim mi? Diyememişim. Heh. Konu seçiyoruz. Konumuz bu sefer yaşam olacak. Yaşam simülasyonu abi. Platform. TES'e bir tane oyun yapalım. Yok. Paramız yok. PC'ye yapacağız. Oyun motoru tabi Mereninan Motor ve 01. Oyunun adı ne olsun?
Ne olsun, ne olsun, ne olsun. Bir dakika. Oyunun adı Benim Hayatım. <laughs> Yaşam yani ya. Başka ne yazabilirim ki? Benim hayatım. Evet. 15.000 dolar veriyoruz. Ne olur güzel bir oyun olsun. 2D grafikler ve 2'yi veremem. Hiç param yok. Hatta metin tabanlı bile yapabilirim. Yok, yapmayayım. Haydi. Haydi. Batarsak da eksi paraya düştük. Eksi paraya düştük. Motor. Şimdi ben birazcık Google'dan yararlanmak istiyorum. <laughs> Çünkü batmak istemiyorum. Tam ekrana değiştir diyelim. Şunu bir böyle alalım. <laughs> Google'dan bakmam gerekiyor şu an. Ne yapmıştık biz? Ne oyunu yapmıştık? Yaşam simülasyon oyunu. Evet. Google açılsın. Hemen benim bakmam lazım. Acilen. Yoksa batacağız. Bakalım kaç para var şu an? Eksi 9000 hala, tamam. Sıkıntı yok. Google açılırsa. Evet evet, açıldı. Haydi kapat. Bir sürü açtım ya. Hemen şuraya yazalım. Game Dev Tycoon yaşam simülasyon kombinasyon. Evet. Haydi. Ne olur. Güzel bir kombinasyon yapmam gerekiyor. Bunlar yok ki bende. Evet. Git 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 git. Ya burada sadece bunlara bakıyor. Ha bir dakika, orada bulabilirim. Yok. Burada aranmaz. Ben kendim artık batarsak da batalım. Batarsak da batalım. Hayat bitmiyor sonuçta. Motoru %80, oynanış %100. Hatta motoru %50 yapacağım. Hikaye ve görevler hiç önemli değil. Haydi bas.
Evet bu tamam. Aa, bölüm tasarımı okey. Bunlar önemli değil herhalde. Şöyle yapay zeka ve diyalogları en düşüğe çektim. Evet, bu son oyun. Yapıyorum. Banka hesabınız kırmızıda diyor. Eksi 50 bine kadar para yapabiliyoruz. Dünya tasarımı bence yaşam simülasyonda iyi. Ses hiç önemli değil bence. Haydi temel sesler eklemeyelim. Evet. Haydi çabuk bitir. Hataları temizle. Hataları temizle. Ne olur ya. Hadi çabuk hatalar. Evet, bitir. Bitiyor, bitiyor, bitiyor şu an. Hiçbir rekor kıramadık yine tabii ki. <laughs> Yani. Tam seviyeyi yükselttik en azından ya. Bayağı bir şeyde oyunu yayınla.